Evet, kedi karşımızda, havlamalar da var. PENCEREMIN KARŞISINDA. Bir bakalım neden beni dışarı çıkarmak istiyorlar. Ve kim? Kurt köpeklimiz. Evet. Pist. Yürü. Gel, git, git. Pist, yürü lan oradan, kanaldan. İşaretledikleri iki ağaçtan. Evet. Beyaz köpeklimiz tekrar penceremin karşısında olacaklar. Temizlikçinin köpeği ve stalkincilerin köpeği. <laughs> Anasını satayım. Deccal bu be. Ve sinekler. Ve sinekler. Evet, dün kedileri çekerken karşıma fırlayan stalking için. Ne yapalım? Bir şükür namazı kılalım. Şükür namazı kılıyoruz. Orhon, tıkırtımı duyup bir şey yapma. Evet, rahat geçti. Allah razı olsun Orhan Seyfi Orhon'un çocuğu.